Merhaba arkadaşlar, Dikey Geçiş Sınavı bir soru bir yorum bölüm kırk yedi iki bin on iki sorusu. Elindeki buğdayın önce yüzde yirmi beşini, yüzde yirmi beş deyince aklımıza hemen bir bölü dört gelmeli. Yani bunlar birkaç tane. yüzde yirmi deyince bir bölü beş gelmeli. yüzde elli deyince yarısı, bir bölü ikisi. Mesela yüzde yetmiş beş deyince üç bölü dördü. Yani bunlar kafada direkt özdeşleşmeli ki soruda daha pratiklik sağlansın. Sonra da kalan buğdayın bir bölü, şey yüzde yirmisini, bir bölü beşini yani. Şimdi ne bir bölü dördünü satıyor, sonra kalanın bir bölü beşini satıyor. Geriye altmış ton buğdayı kalıyor. bir bölü dördü sattı, kaldı geriye üç bölü dört. Şimdi rasyonele geçince yüzdeden soru çözümünün nasıl pratikleştiğini göreceğiz. üç bölü dört kaldı. Onun bir bölü beşi üç bölü yirmi. Bunu da satıyormuş. Başta da bir bölü dördünü yani beş bölü yirmisini satmıştı. Artı üç bölü yirmi eşittir sekiz bölü yirmi. Geriye kalır öyleyse on iki bölü yirmisi. Tamamı yirmi bölü yirmi olduğu için bir pasta gibi düşünürsek sekiz dilimine sattı. Geriye on iki dilim kaldı. Çünkü yirmide sekiz anlamına geldiği için sekiz bölü yirmi. on iki bölü yirmi kaldı. Yani on iki bölü yirmi altmış tonmuş. Şimdi ne diyeceğiz? Tabii altmışı on ikiye böl beş, yirmi ile çarp yüz. E, altmış kaldığına göre kırk satmış diyeceğiz. Ama tabii bu biraz matematik pratiği az olan arkadaşlara sorun olabiliyor. Şöyle düşünelim. on iki bölü yirmi kalmış ve on iki bölü yirmi altmış tona denk geliyormuş. Nereden bulduk on iki bölü yirmiyi? Bir, dedik ki bir bölü dördünü satmıştı. üç bölü dört kaldı. Daha sonra da kalanın bir bölü beşini sattı. yüzde yirmisini. üç bölü yirmi daha satınca beş bölü yirminin üstüne üç bölü yirmi, sekiz bölü yirmi oldu. Kalanı on iki bölü yirmi. O da altmış ton. Yani on iki bölü yirmi altmış tonsa nasıl düşünelim? yirmi parça varmış. Ki şöyle düşünsek daha iyi tabii. Mesela sadeleştirirsek bunu üç ile sadeleştirirsek dört bölü pardon dört ile sadeleştirirsek üst tarafı böldük üç, alt tarafı böldük beş. Yani beş parçanın üç tanesi altmış tonmuş. Mesela şunu beşe böldük.
Biraz kötü böldüm ben. bir, iki, üç, dört, beş. Bu beş parçanın üç tanesi altmış tonmuş. Öyleyse her biri yirmidir. yirmi, yirmi, yirmi. Geriye kalanlar da yirmi olduğu için altmış tonunu satmış. Geriye kırk ton kalmış. Yani iki bölü beşi veya sekiz bölü yirmisi nasıl ifade edersek. Yani grafik usulünden böyle. Ama eğer bunu denkleme göre yapacaksak üç bölü beş altmış tonsa tamamı nedir deriz? yüz tondur deriz. Öyle de olabilir. Ee, oradan da çözülebilir. üç x bölü beşten geliyor ama çok denklem ezber olmasın diye grafik daha kafada rahat oturuyor. beş parçanın üç tanesi altmışmış, geriye kalan da kırk oluyor.